Merhabalaşıyoruz. Ahmet Zembilci Bey de öyle. Şimdi meclise girdiğimizde birdenbire yabancı simaları görünce ya bizimki zamanımız ne kadar iyiymiş falan dedik. Selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Arkadaşlar, her şeyden önce <clears throat> ziyaret amacımızdan bahsetmek doğru olur. Fazla bir şey kalmadı, 6-7 aylık bir zaman kaldı. Bazen muhalefet diyor ki biz diyor işte yerel seçimlere hazırlanıyoruz diyor. Biz içimizden şaşırıyoruz. Yani bir muhalefet partisi, yani bir üst üste her girdikleri seçimde mağlup olmuş olan bir siyasi hareket veya onun ortakları önümüzde 6-7 ay kalmış olan bir seçime yeni hazırlığa başladıklarını ve hazırlanmaya başladık diyorlar. Biz ise buna şaşırıyoruz. Şunun için şaşırıyoruz. Bizim farklarımızdan bir tanesi bu sevgili arkadaşlar. Biz 2000 bırakın 24 seçimlerine şimdi başlamayı, 2019'da geçirdiğimiz 31 Mart seçimlerinden sonraki gün 1 Nisan 2019 günü başladık biz. Ben hatırlıyorum. Ben o zaman milletvekiliydim ama işte belediye başkanlarımız görevlerine başladılar. Yerel yönetim başkanlarımız, illerimizdeki il başkanı yardımcılarımızın isimleri belirlenmişti. Onlar hızla çalışmalara başladılar. Meclis üyelerimizin motivasyonu, onların eğitimi hatırlayın. Ondan sonra siyaset akademisi faaliyetleri falan. Ya biz seçimden çıktık, biraz dinlenelim, ara verelim hiç demeksizin. O gün bugün biz zaten koşuyoruz. İnanın şu anda da Türkiye'mizin yerel yönetimlerinin yenilenmesini sağlayacak olan ve inanıyoruz ki halkımızın yaptığımız hizmetlerin karşısında yine geniş bir anlamda şu ana kadar olduğundan çok daha geniş bir spektrumda inşallah şehirlerimizde, büyük şehirlerimizde milletimiz bize görev verecek. Buna inanıyoruz. Çünkü biz işimizi iyi yapıyoruz. Çünkü biz işimizi milletimizin ihtiyaçları olarak görüyoruz. İnsanımıza dokunmanın, insanımıza dokunan hizmetleri yapmamızın önceliğimiz olduğunu düşünüyoruz. İnsanımızın ihtiyaçlarını, değerli basın mensuplarım, bunun altını çizmeye çalışıyorum her yerde. İnsanımızın ihtiyaçlarını, şehirlerimizin ihtiyaçlarını, şehirlerimizde insan odaklı hizmetlerin insanımız tarafından dile getirildiğinde onu yerine getiremediğimiz takdirde içimize dert olduğunu, dertliyiz diyen Cumhurbaşkanımızın biz dertliyiz deyişinin sebebinin bu olduğunu düşünüyoruz. Hizmetlerle ilgili şurada 4 seneyi bile bulmadı değil mi göreve başlayışınız?
3 yılı biraz geçti başkanım.
3 yılı bile biraz geçti. Ben kendisini şimdiden tebrik ediyorum. Allah'ım onu muvaffak etsin. Arkadaşlar biz hep oturup kalktık mı bunları konuşuyoruz biliyor musunuz? Biz ideolojik tartışmaları, biz Makam işte itiş kakışlarını, işte masa etrafında toplanıp dağılmaları, dağıldıktan sonra birbirlerine söylenmeyecek lafları söyleyen o siyasi anlayışların, o siyasi paradoksların dışında ülkemize hizmeti konuşuyoruz. Siz hiçbir AK Parti toplantısında hiç AK Partili bir siyasi figürün tutup da buna benzer böyle makam, böyle birbirleriyle ilgili ne bileyim ben rekabeti çarşıya pazara adeta eski çamaşır gibi döktüklerine tanık olmamışsınızdır. Bunlar neredeyse farkında mısınız? 28 Mayıs seçimlerin önünde belki de 2-3 gün öncesinde Sayın Cumhurbaşkanımız 27. Cumhurbaşkanı mı diyorlardı? Kaçtı? Ne diyorlardı?
13.
Kaçıncı Cumhurbaşkanı?
13. Olacaktı da biz 12'de kaldık.
12'de. 13. <laughs> Bunlar 13. Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı diye anons ettikleri adama daha sonra parti genel başkanlığını dahi yeterli görmemeye başladılar. Değişim lazım ya, bunu değiştirmemiz lazım, bizim olmamız lazım diyenler ortaya çıktı. Hepiniz biliyorsunuz. Bu kadar vefasızlığı bir siyasi süreçte, siyasi tarihimizde de az görür olduk, az görüyoruz. O bakımdan biz işimizi yapıyoruz.
Nedir? İkincisi, CHP Sözcüsü Faik Öztrak, AK Parti.
Çok gayretliyiz. Çok iyi bir strateji, çok iyi bir seçim kampanyası yöneteceğiz önümüzdeki günlerde. Bol enerjimiz var Allah'ın izniyle. Bizim onlar gibi birbirleriyle uğraşan, birbirlerinin kuyusunu kazan, birbirleriyle olan hizip ve kliklerden, o makam yarışlarından, makam kavgalarından uzak bir aile huzurumuz var çok şükür. Ona güveniyoruz. Bizim adayımızı millet belirler. Milletimizin istediği, milletimizin neyi istediği, kimi istediğini biz çok iyi anlarız. Biz çünkü siyaseti iyi okuyan, iyi ilmi çalışmalarda yapan ve bunun sonucuna da göre karar veren bir siyasi hareket olduğumuz için Türkiye'yi bunca yıllar başarıdan başarıya koşturdu Cumhurbaşkanımız ve onun ekibi. Allah'ın izniyle önümüzdeki günlerde milletimizin isteğinin ne olduğunu çok iyi göreceğiz, tespit edeceğiz. Ona göre de o şehirleri de Allah'ın izniyle biz kazanacağız.